Levent Tuncel karakteriyle boy göstermişti beyefendi.
Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Yaprak Dökümü'nde Ferhunde'nin yasak aşkıydı. Ferhunde kocası Şevket'i onunla aldatıyordu.
Kimseyi ilgilendiriyor mu?
Tekrar bir birliktelik var mı? Söz konusu mu? Barıştık mı?
Dizideki ilişki gerçekte de devam etti.
Nihat Bey, barışma teklifi sizden mi geldi?
Deniz Çakır'la Nihat Altinkaya 2 yıl birlikte oldu ama bir küsüp bir barışarak. Son barışmalarının üstünden henüz birkaç gün geçmişti ki Deniz Çakır Kadıköy Moda'da Barlar Sokağı'nda bir başka oyuncuyla yakalandı. El ele tutuştuğu kişi Küçük Kadınlar dizisi oyuncusu Ali İl'di.
Aşk ne biliyor musun? Tek bir kadın için dünyadaki bütün kadınlardan vazgeçebilmek.
Fena halde paniklemişlerdi yakalanınca. Belli ki yasak bir durum söz konusuydu. Peki Deniz Çakır gerçekten de sevgilisi Nihat Altınkaya'ya ihanet etmiş miydi? Bizden kaçmaz Deniz Çakır'ı sıcağı sıcağına Beyoğlu'nda yakaladı.
Peki Deniz Hanım,
Sessizlik ihanet sorusuyla bozuldu.
Nihat Bey ile birlikteyken de Ali Bey ile de bir ihanet var mı?
Sen boşsa durdursana. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Duymazdan geldi soruyu. İkinci kez yöneltilince soru öyle bir bakışla yanıt verdi ki anlayabilene aşk olsun.
Bir ihanet söz konusu mu Deniz Hanım? Nihat Bey.
Mesaj şu olabilirdi: ben aldatmadım, aldatıldım ve intikam aldım.
Bir ihanet söz konusu mu Deniz Hanım? Nihat Bey.
Bu manidar bakışın ardından tek kelime konuşmadan yoluna devam etti.
Neden ayrıldınız?